Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Şeytan Bebeğin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hayatımda ilk kez oynuyorum. Bir emeğimiz var. Eğer bu videoya on like gelirse, iki tane de abone gelirse ve bitiremezsem ikinci ve üçüncü bölümünü de çekeceğim. Ne diyor ya? Yükleniyor diyor iki saattir. Evet, başlıyoruz. Evet. on saat bekliyoruz ya. Arkadaşlar, en sevdiğiniz milli takım oyuncusu da yoruma yazmayı unutmayın. Benimki Kenan Yıldız. Ne diyor? Reklam diyor. Boş ver. Boş ver. Perde bir. Başlamak için bas. Ne oluyor lan?
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message.
Bas diyor, basıyoruz. Ne oluyor lan?
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince.
Profesör.
It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed.
Ne diyor? Bebek, bebek fotoğrafları var ya full.
Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Galiba artık.
Take care. Thanks.
onuncu daireyi bul diyor. A, nereden bulduğunu saksının altına an, anahtar. Anahtarı topla. Saksıyı değil. Nereden biliyorsun burası olduğunu diyeceksin. Şundan anladım. Evet, başlıyoruz. Bu ne lan? Şimdi bizim eleman bu mu? The Baby in Yellow. Değişik. Oyun biraz değişik geldi ya. Korku oyunu mu lan bu? Ne diyor ne diyor? Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben de anlamıyorum daha doğrusu. Ya, bir balık mıdır nedir? Birinci gece. Başlıyoruz. Arkadaşlar. Şimdi bizim eleman bu mu? E bu korkunç değil. Bizim eleman tipine biberonumuz budur. Biberon. Oyun çok gerçekçi lan. Bebeği topla, bebeğin. Bebeği koy buraya. Bak gitme bir yere, tamam mı? Bak.
Abi bebeği şuraya, buraya koyacağız o zaman. Koy buraya. Git al şu bezi. Aa, bizim eleman yok. Topla. Yatağa götürüyor. Bunun yatağı neresidir ya? Burada yatamaz mı ya? Çöp kovası bence daha iyi. Bizim eleman biraz başı döndü. Şimdi bu altına sıçtı. Biraz kirlidir. Sağına soluna da bulaştırmıştır bu. Aç diyoruz. Ben niye? Niye ağlıyorsun? Niye? Niye? Sebep ne? Amacın ne? Her, at şunu şuraya. Kapat bunu. Hadi eyvallah. Ne diyor ruha? Gidiyor bizim eleman. Bizim elemana ne oldu ya böyle? Götürüyoruz, aç diyoruz. Koyuruk. Ne diyor? Masal kitabını bul, otur. Olmaz mı ya bu? Masal kitabı mı? He, masal kitabı budur. Prens ve kedi. Otur yerine.
Across the shore, in dis- they walked through the golden garden gate.
Yok. Gülüyor bizim eleman. Niye gülüyor acaba? Neyse. Yattın mı la? Yatmış yatmış bizim eleman. Aa, ne diyor? Kanepede T V izle. Televizyon izleyecekmiş. Kanepede koşun kanepe. Aslında burada da izlenir lan. Şöyle dönersen o T V budur. Ne diyor? Evet, oturduk. Reklam izliyoruz. Reklam. Bizimki yatacaktı. Fake attı bana. Ne diyor? Bebeği sakinleştir. Bebeği niye sakinleştir? Diyor ki aa, ağlıyormuş lan. Bebek nerede lan? Bebek de bana fake atıyor. Lan bir oradasın bir buradasın lan. Bebeği masaya götür. Otur lan şuraya. Bebeği yatağına götür.
Ver lan. Güzel. Çok değişik bir bebek. Saçı bile yok. Kaç aylıksın lan acaba? Ne diyor? Bebeğin yatağına peluş koy. Ver şu peluşu koy şuraya. Buna niye tekme atıyorsun? Hı? Ha bak buna mutlu oldu. Çık ve kapıyı kapat. Kanepede T V izle. Bana ne anasını satayım şu bebekten ya. Çıkamıyorum ya şu evden. Vay be birader, ben geri gideceğim ya. Ne yapacağım şu bebek bebekle? Gel lan buraya. Asansör. Aç kapıyı komşu. Arkadaşlar yazmış. Arkadaşlar birinci bölüm bu kadardı. İkinci bölüm için like at artı abone ol, tamam mı? Hadi görüşürüz.